Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese güzel günler diliyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, umutlu günler olsun. Sevgi dolu. Bugün ne yapıyoruz? Hep birlikte tabii ki kış mevsimi geldi. Sıcak bir tatlı, kış tatlısı, kabak tatlısı yapacağız. Çok pratik ve çok kolay. Ben kabağımı temizledim. Şöyle burada ben bunu tamamen kullanmayacağım. bir kilo civarında kabak kullanacağım. İstediğiniz şeklinde doğrayabilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte. Benim kabağım biraz ince olduğu için böyle daha irice doğruyorum. Normalde daha ufak doğruyoruz biz. Balkanlar usulü. Şöyle ufak bir kabaktı. Temizlettim onu eşime. Şimdi onu böyle, şekli önemli değil. Şöyle kabağımı doğruyorum. Arkadaşlar ben burada kabağımı doğradım. Bu şekilde yerleştirdim. Böyle bir parça da bıraktım. Ondan da çorba yapacağım. Şahane çorbası oluyor. Kış çorbası. Bu kabağıma su koymuyorum kesinlikle. Bir kilo civarında hazır kabağım var temizlenmiş. Belki bir kilo yüz gram falan olabilir. O çok önemli değil. iki kupa şeker koyuyorum ben. Kiloya kilo şeker koyuyor bazıları ama biz çok fazla tatlı sevmiyoruz. Herkes damak zevkine göre koyabilir. Bir kupa, burada iki kupa koydum. Bu herhalde bir dört yüz beş yüz gram, dört yüz gram falan olur tahmin ediyorum. Şöyle şekerimi de döktükten sonra kapağını kapatıyorum. bir iki saat bekletiyorum. Zaten başka işlerim var. Sonra devam edeceğiz. Kaynatacağım. Arkadaşlar benim kabağım suyunu salmış. yüzde yüz doğal benim kabağım. Çok kalın kabuk, içli kabaklar, bilin ki onlar çok fenli gübreli olduğu için o yüzden çok kalın oluyorlar. Bizim normal doğal kendi çıkmıştı. Hiçbir katkısız. Şimdi ocağa koyuyorum. Şöyle şakır şakır solmuş. İki bardak su koymuş gibi solmuş. Su koymuş olsaydık çok su çıkacaktı. O kadar güzel olmuyor o zaman. Arkadaşlar ocağa koydum kabağımı. Kapağını da kapatıyorum. Kaynayacak. O pişince belli olacak zaten. Devam. Arkadaşlar benim kabağım pişti. Pişince şöyle kapağını açıyorum. Açık kapakla kaynatıyorum. Ve ocağı da sonuna kadar Kabağı kaynatıyoruz. Suyu bitene kadar fırın lezzetini veriyor arkadaşlar. Benim kabağım yüzde yüz doğal, bahçede. Hiç su koymadan kaynatıyoruz. Şekerle bekledi. Şimdi su bitene kadar kaynayacak. Kesinlikle suya kokmuyor, yeşile kokmuyor. Böyle sulu kal- kalırsa kabak böyle yeşilimsi kokuyor, hama kokuyor. Fırınlanmış lezzetini vereceğiz. Suyunu çekene kadar kaynatıyoruz arkadaşlar. Çok güzel kaynıyor. Arkadaşlar suyu bitmek üzere. Bembeyaz köpük oldu. Yani şerbeti meydana çıktı. Kabağın suyu bitti. Ocağı kapatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kabağım şahane oldu. Şöyle pasparlak fırın lezzetini verdi. Daha önceki videolarımda da bildiğimi, gördüğümü paylaşmaya devam edeceğim. Abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. İsterseniz cevizle servis yapabilirsiniz. İsterseniz tahinle. Tahinle de çok lezzetli oluyor. Şöyle tahini de bir gezdirelim. Şöyle şahane. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Allah'ım olmayanlara da versin. Herkese güzel günler diliyorum. Sağlıklı, mutlu, neşeli, barış dolu bir dünya.